Selamlar arkadaşlar. Nasılsınız? Nasıl gidiyor? Nasıl geçti haftanız? Evet, yine en ucuz hisselere bakmaya çalışacağız. Bu arada takip ediyor musunuz arkadaşlar? Geçen haftalardan listeye giren hisselerden hiç yükselen falan oldu mu? Ben pek takip edemiyorum ama. Şimdi aylıkta açtım arkadaşlar. Bu filtreden giriyorum. RSI'yi 50'de 15 tane çıktı. Bir düşürelim bakalım. 45'te kaç tane? 5 tane 45'te var. Ama hepsi banka gibi görülüyor. Format falan. Bunlar hep çıkmıştı zaten. Garanti, Akbank, Vakbn, Halkbank, Forvet. Formet. Şimdi şöyle bir şey yapayım. Değişik bir şey çıkıyor mu? Onlara bakalım ya. Geçen hafta bunlar vardı. 46 İş CTR. Bu da sanki görmüştük diye hatırlıyorum. Tüpraş çıkmıştı yine. Tekfen, İHEVA. Pek liste değişmemiş gibi. Değişik bir şey var mı? İzmir, Demirçelik, AKSG'ye. Bunları da daha önce görmüştük. Böyle değişik bir şey. Haydi. Ne geldi? Bir de İşfin geldi. 50 yaparsak YKBNK, TAV, CarrefourSA, İHEVA. Sadece bir CarrefourSA'ya bakacağım. Aylıkta pek yeni bir şey çıkmadı yani. Evet. CarrefourSA'da destek çalışmamış. Şuraya bir destek vermişiz arkadaşlar. Geç şu anda destek olmuş. Geri kırmış. Burada silkeleme diyebilir miyiz acaba buna? Burası da destek oldu. 49 ve 55,5. Güç endeksimiz tam yerinden dönmüş 30'dan. Ama fiyat tutturmamış burada. Gördüğünüz gibi güç endeksi bakın. İşte bu durumlarda RSI bazen şaşırtabiliyor. Yani biraz sıkıntılı durumlar yapabiliyor. O yüzden kademeli almak gerekiyor böyle durumlarda. 30'un altına bayağı gitmesine rağmen fiyat daha da aşağı gitmiş. Bakın RSI o kadar gitmemesine rağmen fiyat eskisinden daha aşağıda. Burada tabii bir fake atıyor. Ne kadar değer kaybı yapmış bu CarrefourSA? %76 değer kaybı var arkadaşlar CarrefourSA'da. Durum bu. 49.6 kesin stop yeri olarak kabul edilebilir. 49'a kadar sarkmış daha önce. 55.5 var bir de. Dirençlerde 72, 82, 122, 179, 250 diye gidiyor arkadaşlar. CarrefourSA'da durum bu. Bir de geçen haftalar Retalp galiba listeye girmişti. Takip etmedim hiç grafiğine de. Bakayım bari de şu Retalp'a da. Bir arkadaş 7 tavan yaptı Retalp falan dedi. Hiç takip etmedim. Evet. Geçen hafta listede var mıydı Retalp hatırlamıyorum ama buna da çok direnç koymuşum ya.
Bunları kaldırayım. Bugün taban yapmış. Cuma günü. Güzel. Geçen hafta listede var mıydı Retalp hatırlayamadım ama ondan önceki hafta olabilir belki. RSI bayağı düşüktü. Girmiş olması lazım listeye. Tamam. Aylıkta bir geçelim. Bakalım haftalıkta değişik bir şey var mı? Farklı bir şey bulmaya çalışıyorum. Geçen haftadan değişik bir liste çıkacak mı? Merak ediyorum. 125 tane çıktı. Şöyle bir azaltalım bakalım. 40 yaparsak kaç oluyor? 30 tane. 35'te 6 tane. İzmir Demirçelik, İhlaslı Heva yine aynı şeyler. Dagi yine girmişti listeye, hatırlıyorum, öncelerden de çıkmıştı. Başka ANSGR çıktı bir değişik olarak. Diğerleri hep çıkmıştı. ANSGR'ye bir bakalım. Anadolu. Anadolu var mıydı geçen hafta, hatırlayamadım. Ne oldu bu? Bölündü mü? Nasıl bir hareketler bunlar? Arkadaşlar bu çok sert düşmüş burada. Artık malı yavaş yavaş kitlemişler mi, ne yapmış? Zaten tepe bir noktada bir fiyat çok yatay gitmeye başlarsa arkadaşlar orada bir işkillenmek lazım. BIST 100'de de aynısı oldu mesela. 3 kere böyle çok benziyor. 3 kere böyle dirence takıldı, sonra hop gitti. Sanki bölünme gibi ama galiba bölünme değil, ani satış olmuş gibi. Tam çözemedim. Bilenler de yorumlara yazarsa sevinirim. Durum bu. Burayı destek alabiliriz ANSGR'de ama yeni düşmüş bir şeyde de pek hareket beklemem ben genelde. Buralarda da destekler var. 6.31, 6 civarları, 5.74'e kadar düşmüş daha önce. En yüksekte de şurada 8.58'i görmüş daha önce. Günlüğe bakalım. Günlükte neler varmış bakalım. Burada değişik bir şeyler çıkacak mı bakalım. 28 tane çıktı. Ve 30'un altı var mı? 5 tane ANSGR Format Atlantis var. Atlantis'i merak ettim. Eskiden de listeye girmişti diye hatırlıyorum ama. Evet. Çok sert hareketler olan bir kağıt. Ne kadar değer kaybetmiş bu Atlantis? %60'a yakın bir değer kaybı var Atlantis'te ama çok spek bir hisse ya. Yani şöyle bir baktığımızda 3.95'te bir destek var ama oranın altı kesin stop bölgesi olabilir. Ya şuradan da bir dönüş almış ama ne kadar güvenilir 3 liradan. Buralar stop bölgesi olabilir. Şurada bir sağlam direnç görünüyor. Bu bölge. Aslında şurası da var da biraz ortaya bir yere atayım dedim. Hadi rengini değiştiremiyoruz mu canım? Hı.
İşte şura. 8.39 ve 10.67'yi görmüş daha önce. Şu bölgede de bir toplanma olmuş. Yani şu altı bölgesi de belki direnç olabilir. Durumu bu. Atlantis. Şu şeyi biraz yükseltelim. Değişik bir şey ne var? 31'de kaç tane çıkıyor? 12 tane. Türk Telekom da vardı daha önce. Bunlar çıkmıştı hepsi. Evet. TSKB. Flap. Flap'a bir bakalım. Geçen hafta yoktu diye hatırlıyorum. Evet, bayağı düşük görülüyor şeye göre ama bu da yeni yeni düşmüş. Ne kadar bir değer kaybı var Flap'ta? %46. Şurada bir destek almış daha önce arkadaşlar. 5 lira bölgesi. Şurayı da alabiliriz fark ettiyseniz. 4.95 şu üsttekini sileyim. Hem şuradaki tepeler de daha iyi gibi burası, evet. Birçok yerde temas var. 5.95-85 araları. Acaba şöyle bir hareket olur mu? Burada bir dönüş olmuş ama böyle tekrar. Yani şöyle de yapabiliyorlar. Biraz aşağı stop, sonra devam. <laughs> Yani ne kadar alıcı var ona bakıyorlar. Zaten derinliğe baktıkları için biliyorlar kimin alıp kimin sattığını. Pek dipte yakalatmazlar kolay kolay. Burada silkeleme mi acaba diye insan bir düşünüyor. Çünkü buralarda alan toplayan varsa biraz şöyle gidip hop bir panik satışı. Bakalım bu taban mı olmuş? Bir iki gün daha taban olursa sıkıntı tabii. 4.95'in altına gider mi acaba? Bunda ne kadar değer kaybı vardı? Bakmış mıydık? Yüzde çok aşırı değil. Gerçi 50 de yine. Flap dışında ne var? Şöyle çok. Bunlar hep biraz tehlikeli hisseler çıktı hep. Biraz daha oturaklı bir şey. Ya bunlara da geçen hafta olduğu için yine şöyle yavaşça geçeyim yine. Eski videoyu izlemeyenler için. O yüzden bakmıyorum. Baktım geçen hafta çünkü. Fazla hareket etmemiş demek ki listeye girdiyse. Bunda da mı? 31'de de 32'de de 12 tane çıktı. 33 yaparsam 3 tane daha geldi. Nerede? YKBNK galiba. Yeyho çıktı. Credit West. Yeyho'ya bakalım. Bu da yeni düşmüş ya. Şurada tepeler yapması güzel olmamış. Yani düşüş sürme ihtimali var bunda. Yeni düşenler, düşen bıçak tutulmaz diye bir tabir var. Yani şurada bir boyun çizgisi var ya şurası. Tepelerin buluştuğu yer. Oranın da altına gitmesi kötü olmuş. Zaten millet oraya geçince satış vermiş. Biraz daha diğerlerine göre tehlikeli gördüm bunu yeni düştüğü için. Buna pek bir şey yapmayacağım. Yeyho şu Credit West Factoring mi? Bakayım şuna.
Evet, bu da çok parlak görünmüyor. Ama şurada yine şeyi var. Burada bir desteği var 4.11'de. Böyle takip edilebilir. 3.70'te. Ne kadar değer kaybı var bunda bir bakalım. Yine %48 fena değil de şurada bir toplanmadıktan sonra şöyle düşüş olması kötü olmuş. Yani yukarıya meyil olsaymış. Ama bayağı da düşmüş. Birkaç tane daha bakayım. 10 dakika civarında bitireceğim videoyu. Listeye pek değişik bir şey sokamadık. Geçen haftaya göre pek bir değişim olmadı herhalde. Biraz daha yükselteyim bakayım. 34'te. 15 tane var şu anda. 4. 3 tane daha geldi bakalım. Yeşil gördüm orada bir tane. Cemaş. Yeşil görmedim mi ben? Yanlış mı gördüm? Y yapı. Ve kapatayım. Bir tane daha. Dagi mi girdi? Atlas değişik bir şey çıkmadı. Y yapıyla Cemaş. Gözümden kaçan bir şey var mı? Yok. Cemaş'a bir bakalım. Bu da yine yeni düşenlerden. Ama şurada daha önce döndüğü yer var. Bu bölgeye girdiği için biraz olumlu bakabilirim buna. Buralardan dönmüş daha önce. Burası sağlam destek olabilir şu bölge. Böyle iğnemize bir atalım şuraya da. Arkadaşlar. 1.23'te destek. Şuralar tabi 1.15. Daha önce şuraya da iğne atmış 1.07'ye. Ne kadar bir değer kaybı var Cemaş'ta? %39. Bir değer kaybı var. Grafiğe göre daha önce 4'leri de görmüş bu. Bir hata yoksa arkadaşlar. İlginç. İlginç bir durum. Ya çok direnç yapmışım. Şunu sileyim. 1.63. Burada direnç olabilir aslında. Mesela. 1.46, 1.92, 2.15 dirençler, destekler de bunlar. 1.23, 1.15, 1.07. Son bir tane daha. Yeyho muydu? Yeyho'ya baktın değil mi? Bakalım. Gelirse tabii. Evet, yeni düştü demiştim. Y yapıya bakacağım. Y yapıda durum ne? Bu da biraz bayağı değer kazanmış. Yeni yeni düşmeye başlamış. 2,5 kat gitmiş. Böyle bir aşağı doğru bir meyil var. 3 endeksi bazında bayağı düşmüş ama. Tam destek bölgesinde. Ama şunu şuraya alayım ben yine.
Buradan bir tepki vermiş ama hızlı hızlı iki tane tavan yapmış galiba. Ondan sonra satış. 1.68'de destek var. Biraz yeni düştüğü için çok şey yapamadım yani. İçime sinmedi. %40 bir değer kaybı var bunda da. Bu şekilde arkadaşlar. Çok farklı, geçen hafta göre çok farklı bir şey bulamadım açıkçası. Pek bir değişim yok. 3-5 tane fazladan eklemeye çalıştım arkadaşlar. Şimdilik bu kadar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Videonun açıklamalar kısmında sosyal medya hesaplarım da var arkadaşlar. Özellikle Facebook grubuna beklerim. Onun linki de videonun açıklamalar kısmında var. Herkese bol kazançlar. Görüşürüz.